Lazım. Mert Wert. Hoş geldin Mert Wert. Mert Wert. Amerika vs Türkiye lise öğrencisi. Geçenki evsiz videosunu yapan kanal ya. Niye sürekli vuruyorum? Bir şey vur. İzleyin lan.
Merhaba, ben Elif Su, 17 yaşındayım. Lise son sınıf öğrencisiyim.
<laughs> Merhaba Elif Su.
Elazığ'da
Ağlamaya hazır mıyız?
Check, check.
Nice.
yaşıyorum. 4 kardeşiz.
My name's Erin Farnsworth. I'm 16 and I'm from Latham, New York.
Dil bölümünde
Altyazı yok mu? Ben anlamıyorum Türk iş.
okuyorum ve dalım İngilizce.
I'm more focused in English and music for school.
Evet var. Spor yapmayı çok seviyorum. Özellikle de voleybol oynamayı çok
Bir de diyorsunuz hobi sahibi olmak zor.
seviyorum.
Ben Türk genci bu hayata ihtiyaç kredisi çekip iPhone 12 alıp AirPods bile alamamaya geldim.
Şarkı söylemeyi
<laughs> Ben Türk genci. <laughs> kaanflix 2021 Most Famous Words.
de çok seviyorum. Genelde sesimin güzel olduğunu söylerler.
I really enjoy music, art. I like hockey. Hockey's fun. I like writing and acting.
Çok küçük yaştan dil öğrenmek isterdim. Veya maddi olanaklar için karar vermek yerine kendi özel ilgi alanlarıma göre karar verirdim. Mesela Anadolu Lisesi'nde asla okumak istemezdim.
ODTÜ'lü birisi hoş geldin.
Spor lisesine gitmek isterdim.
I want to move to California with my friends, just do acting, live that, you know.
Hop.
Dersler karşılamadı. Çünkü ortaokuldan liseye geçtiğim zaman dersler 5 katına çıktı ve buna
Siz benim kameram yüzünden göremiyorsunuz büyük soruları. Pardon bir dakika. Kameramın bir yerini değişeyim. Diesel Doctor teşekkür ederim yüzüm için. Oğlum destansı oyunlar bak taşıdı. Ben bundan sonra destansı oyunlar yiyeceğim chat. Bedava bit falan bak dağıtıyor. Destansı oyunlar çok yaşa. Ben bundan sonra Fortnite pro player'ıyım. Şurada durayım işte.
alışmam uzun sürdü. Onun dışında öğretmenler ve arkadaşlık ilişkilerim gayet güzel geçti.
Şurada durayım.
High school is honestly not at all how I planned it to be. We don't
Bu sefer de bu kızın dediklerini kesiyoruz. Ben nereye koyacağım kendimi ya? Şurada durayım tamam.
really, it's not how it is in the movies, which is kind of what every soon-to-be high school student kind of hopes it is, but definitely not.
Bir İstanbul'daki Galatasaray Lisesi'ndeki gibi
Okulun eğitim kalitesini nasıl buluyorsun? Kendim okuyayım.
spor salonları veya 3-4 tane kütüphane ya da etkinlik alanları yok.
En iyisi.
Yani diğer okullara kıyasla.
I think the quality of my education is pretty good. It's been tough ever since COVID, but they make it work.
Ben 9. ve 10. sınıfta popüler öğrenciydim. Yani çalışkanlıkla alakası olduğunu düşünmüyorum ama güzellikle alakası olabilir.
Bu mantıklı.
Bunun dışında okuldaki sosyal aktivitelere katıldıkları için tanınıyorlar ve hani öğretmenler de okulu temsil ettikleri için saygı duyuyorlar.
Bizimki de iyi.
They would be more popular because they're rich.
Bizimki de iyi.
Some are pretty, but it's mostly because they have money. To show off they have money, they usually post it on social media and like show off their like big houses and like Their nice cars and what their daddy got them for Christmas.
Amerika'da zengin olman gerekiyormuş popüler olmak için.
Eğitimimde çok büyük bir kopukluk oldu ve tekrar toparlamam zor oldu. Zaten bize dijital destek verilmedi dil öğrencilerine. 6 ay bir süre köyde yaşadım. Bu yüzden sosyal yaşantımda kopukluk oldu, arkadaşlık ilişkilerimde.
Some of the hardships we've had to deal with is definitely getting our work done during only online classes. Obviously staying on task while we're doing that because we're not in the school working environment.
Çok bir fark göremedim ben.
Seeing friends and like people in general is very difficult during this time because we don't want to accidentally get each other sick or do anything to hurt them.
Önce şu sınav odaklı sistemi düzeltmek isterdim.
Yürü be.
İnsanlar sevdiği, ilgi duyduğu şeyi yapmak yerine daha kolay nasıl para kazanabilirim kafasıyla tercih yapıyor.
Doğru diyor.
Ve bu yüzden istedikleri, sevdikleri meslekleri yapamıyorlar. Ayrıca 12 yıl okuyoruz ve bu 3 saatlik bir sınava bağlı. O yüzden çok stresli bir dönem geçiriyoruz.
If I had the power to change something in high school, it would be their grading system.
Helal olsun.
It's very unfair. The assignments for some classes take months to grade, while some take a day.
Sen bir LYS'ye falan gir kızım.
Some teachers will put it off, and if we did it like a month before the quarter ended, they'll make it for the next quarter, even if it was due way before that, which is really unfair to people trying to pass the grade.
O zaman gör olayı.
Nasıl bir gelecek hayal ediyorum? Çok küçük yaşlarda başbakan olmak istiyordum. Yani siyasetle ilgilenmek istiyordum. Ama tabii büyüdükçe bunların olasılığı düşüyor. Zaten şu an dil üzerine eğitim görüyorum, öğrenim görüyorum. Bu yüzden farklılık gösterdi. İngiliz dili ve edebiyatı okuyup yurt dışına gitmek istiyorum.
Orada da zor chat.
Birçok dil öğrenmek istiyorum. Bu illa bilindik diller olmak zorunda değil. Çok farklı diller öğrenip çok farklı kültürler görmek istiyorum ve tanımak istiyorum.
I can imagine my future filming some cool movie with my friends or just in the industry.
Bu kız aktör olmak istiyor ya.
Probably have met Machine Gun Kelly. <laughs> I definitely want a family. I want kids. And when I do get to that point in my life, I definitely want
Türk kız bu kızdan 15 kat daha vizyonlu bu arada. Net 15 kat daha.
them to have a good education
Copium. Onların tarihi yok.
and just live life to the max that they can.
Machine Gun Kelly.
Türk kıza Amerika'da kızın imkanları verirse var ya, yemin ederim başbakan olur. O şeyi sezdim yani. Orası daha zor bu arada. Abi kendime geldim şimdi ya. Ne diyorduk? Aa! <laughs> Oğlum korktum bir anda, göbeğime mikrofon düştü. <laughs>